Dostlar, tekrar yeni bir analizimize hoş geldiniz. Şöyle yasal uyarımızı yapalım. Gelelim hissenin yorumuna. Şimdi ben size şunu soracağım. Bu soruyu gerçekten canı gönülden soruyorum. Paranızı kolay kazanmıyorken niye bu kadar kolay riske atıyorsunuz? Özellikle yeni halka arz olmuş hisselerin başlangıç fiyatlarının hak ettiği fiyatlara çok yakın fiyatlar olduğunu kabul etmeniz lazım. Hani hangi hisseye bakarsanız bakın. Mesela örnek Halk Bankası, tamam. Şurayı bir kapatalım. Bakın şu grafik süreci. 7 lira, 12 lira, 3 lira. Süreç baktığınız zaman 2007 2008 yılları arası, hatta 2009'un ortalarına kadar bu şekilde devam etmiş. Siz burada bir yatırım yaparken yatırımın potansiyeline bakmak zorundasınız. Yani gelecekte nereye ulaşacağına bakacaksınız. Bir hisse senedi halka arz olduğunda hak ettiği fiyata çok yakın bir fiyatla halka arz olur. Burada da talep doğrultusunda evet fiyatı yukarı gider. Ama bu çoğu zaman manipülatif bir yükseliştir. Ben o yüzden hiçbir halka arza katılmıyorum. 14 yıllık süreçte halka arzına katıldığım iki tane şirket oldu. Ziraat Gayrimenkul, bir de Halk Gayrimenkul. Bu ikisinin grafiği dışında hiç katılmadım. Neden diye soracak olursanız ben şirketlerin potansiyelini bildiğim için onlara yatırım yaptım. Onun dışında hani Mogan'la alakalı şunu söyleyeyim. Evet, baktığımız zaman ciddi bir ivme kazanmadan düşmüş. Şu an fiyatına baktığımızda yukarı yönlü bir hareket gelmesi gerekiyor. Buna da evet. Ama potansiyeli nedir diye soracak olursanız işte orası biraz muallakta kalıyor, bilginiz olsun. Hatta şöyle baktığımızda 11.44 birinci hedef, 12.59 ikinci hedef, bilginiz olsun. Mogan'la alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.